Bir hal ve hatırını sormak için ben orada buraya kadar senin yanına gelmiş.
Allahu Ekber. Velillah. Hele bir elini Allah'ına kurban.
Ya rica ediyorum. Ankara'ya kadar Cumhurbaşkanımız tebrik ediyorum. Onun bastığı toprağa kurban olayım. Libya'da giden askerimiz, şehidimiz Hazreti Muhammed'in misafiridirler. Allah Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başımıza eksik etmesin. Burada Ankara'ya kadar onu bastığı toprağa kurban etsin. İnşallah o bizi sabırsız bırakmaz. Biz de Türk milleti olarak birlik ve beraberlik yanındayız. Havada, denizde, karada Sayın Cumhurbaşkanımızın birlik ve beraberlik yanındayız. Kimse herhangi bir dedikodu yapan kişilere de kulak vermeyeceğiz. Türk milleti birlik ve beraberliktir. Bunu söyleyen diyor ki mesela askerimiz Suriye'ye gitmesin. Kişiler Suriye'de askerimiz gitmeseydi bizim namusumuz giderdi. Bizim Cumhurbaşkanımız neyin için bizim askerimiz Suriye'ye gidiyor? Bizim namusumuz, şerefimiz korumak için Sayın Cumhurbaşkanımız Allah başımıza eksik etmesin. Biz Türk milleti o beraber birlikten Allah bizim birliğimizi beraber bozmasın.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında durdukça da, dualarınız bu şekliyle de yanında oldukça da hiç kimsenin bu işe gücü yetmez.
Evet. İnşallah.
Allah'ın izniyle bu bayrak düşmez, bu ezan susmaz, bu millet hiçbir zaman geri gitmez.
Evet. Evet. İnşallah.